Risale-i Nur'a adanmış bir ömür. Topal Hafız lakaplı Ali Osman Karahan'ın bir günü. Topal Hafız, Bediüzzaman'dan aldığı ders ve ilhamla yirmi dört saatini hizmet şuuruyla yaşayan biridir. Ailecek Risale-i Nur'a hizmet ederler. Evi tam bir nur medresesi olur. Misafirsiz günleri olmaz. Evinin alt katını nur dershanesi yaparak talebe yetiştirir. Aile ocağına nadir uğrar. Gün içinde öğrenci yurtlarını, hizmet mekanlarını, Kaş Hacı Bey Camii'ndeki cemaati ziyaret eder. Civardaki ihtiyaç sahiplerini tespit ederek gerekli yardımı yapar. Yalvaç'taki eğitim kurumundan dini kuruma, öğrenci ihtiyacından yoksul ihtiyacına kadar hemen her hayırlı hizmetin içinde bulunur. Yalvaç ve civarındaki sekiz köye Nur Dershanesi açtırarak belli aralıklarla buraları ziyaret eder. Sohbetleri o kadar keyiflidir ki sevenleri sabahlara kadar onu bıkmadan, usanmadan dinlerler. Hafızın hemen her anı Rabbine ayarlıdır. Bir dakikasını dahi boş geçirmeden her anın hakkını hak için vermeye çalışır. Malayani şeylerden, boş işlerden, faydasız sözlerden uzak durur. Gününü ibadet ve sohbet ederek, Kur'an, Cevşen, Risale-i Nur ve Evrat okuyarak geçirir. Etrafındakilere iman hakikatlerini anlatıp durur. Onlara da böyle bir hayat tavsiye eder. Yıllarca günlerini bu şekilde dolu dolu geçirir. on beş Temmuz hadisesine kadar hizmet, hizmet diyerek koşturup durur. O günlerde tutuklandıktan sonra dışarıdaki hizmetleri aksasa da içeride, hapishanede, Medrese-i Yusufiye'de hizmete devam eder. Medrese-i Yusufiye'den çıktıktan sonra evine, Medrese-i Nuriye'ye döner. Suçlu ilan edildiği için etki alanı daralmıştır. O günden sonra hakkında atılan iftiralar nedeniyle köşesine çekilmek zorunda kalır. Küheylan'a bu durum ağır gelir. Ama kader o gün için bunu uygun görmüştür. O da kaderin hükmüne boyun eğer, nura müştak gönüllerin kandilin çevresine gelmesini bekler.
Bediüzzaman'ın Barla'ya sürgün edildiği günleri hatırlatan günlere gelmiştir. Artık daha çok içe dönme vakti gelmiştir. O günleri üstadın Barla günlerini hatırlatan şekilde yaşamaya başlar. Artık evde kalıp hizmet ve ibadet etme zamanıdır. İlk zamanlar halkta korku hükmettiğinden ziyaretçisi olmaz. Ama bir zaman sonra cesaret korkuya galip gelir ve ziyaretçiler gelmeye başlar. Bu durum onu gelecek adına umutlandırır. Hafız gününü planlar. Yatsı namazını kıldıktan sonra uykuya dalar. Rüyalarında Peygamberimiz, Bediüzzaman ve Allah dostları kol gezer. Bu rüyaların tadıyla gece sıfır üçte kalkıp teheccüd namazını kılar. Ardından evrat ve ezkarını bitirip içli içli dualara durur. Ardından günlük hatmini ve Risale-i Nur'u okur. Bu hal sabah ezanına kadar devam eder. Sabah namazını cemaatle kıldıktan sonra istirahate çekilir. Bir süre dinlendikten sonra uyanıp kuşluk namazını kılar. Ardından tekrar Risale-i Nur okumaya başlar. Misafir gelmişse onlara ders yapar. Gelmemişse kızıyla ders yaparak ders yapma geleneğini sürdürür. Çok ağır hasta olduğu için bedeni çabuk yorulur. Fakat iş hizmete, Risale-i Nur okumaya ve anlatmaya geldiğinde birden dinçleşir. Bedeninin yorgun düştüğü demlerde kaylule uykusuyla dinlenmeye çekilir. Sıkı takip altında olmasına rağmen hizmetten geri durmaz. Medrese-i Nuriye olarak kullandığı evinin alt katı küçük bir halvethaneye dönüşmüştür artık. Misafirlerini burada ağırlayacaktır. Bilhassa Medrese-i Yusufiye'de birlikte kaldığı arkadaşları ve yakınlarıyla nur dersleri yapar. Yıllarca Osmanlıca Risale okuyup yazar. Külliyatı Osmanlıca yazar. Son yıllarda gözlerini büyük oranda kaybeder. Bir gözü yüzde yirmi beş, diğeri yirmiye kadar düşer. Buna rağmen Risale okumaya devam eder. İhsan Atasoy'un seslendirdiği Osmanlıca Risaleleri büyük bir şevkle takip eder. Bu vesileyle Atasoy'la aralarında bambaşka bir bağ kurulur. Atasoy, hafızın duasını almak ve hatıralarını kaydetmek üzere bir kez İstanbul'dan Yalvaç'a gelir.
O Bediüzzaman'a ve Risale-i Nur'a ihlas ve sadakatle bağlanarak her anını Rabbinin hizmetine ve kulluğuna vererek tertemiz bir hayat yaşayıp aramızdan ayrıldı. Bu minval üzere ahirete göç etti. Ruhlarına El Fatiha.